Bonjour à tous, bienvenue dans ce nouvel épisode de Business Planet, ici à Budapest.
Business Planet'in bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bugün Budapeşte'deyiz.
Alors la Hongrie qui innove pour le développement du concept des mampreneurs, ces mamans qui partagent leur vie entre leur famille et leur entreprise.
Macaristan Girişimci Anne projesini geliştiriyor. Anneler günlük hayatlarını aileleri ve işleri arasında paylaşıyor. Gelin hep beraber bir göz atalım.
Regardez.
Szilvia bugünkü ilk müşterisini tasarım ve banyo araçları şirketinin satış ofisinde ağırlıyor. Şirketin kuruluşu iki bin sekize dayanıyor. Szilvia bu işe bir dekorasyon bloğu açarak başlamış. Kısa zamanda sitesi ün yapınca hamilelik iznini boşa harcamak istemeyerek bir Macar projesi olan Girişimci Anne'nin bir parçası olmuş. Projenin amacı annelere internet üzerinden ders vererek şirket kurmalarına yardımcı olmak ve onları desteklemek. Szilvia uluslararası bir şirkette yüksek pozisyonunu bıraktı.
Két kisgyerek anyukájaként, a kisfiam hét éves, a lányom tíz éves, nagyon fontos számomra, hogy a karrieremet úgy valósítsam meg, és az álmaimat úgy valósítsam meg, hogy közben a családomra is jusson elegendő időm.
yedi ve on yaşında iki çocuk annesiyim. Benim için rüyalarımı, yani kariyer hayalimi ve aynı zamanda da aileme zaman ayırabilmek çok önemli.
Bugün Szilvia çok mutlu. Eşini işe almasının ardından yakında kendine bir pazarlamacı, bir de tasarımcı bulacak. Şirketin senelik cirosu dört yılda altı kat arttı. Szilvia, Girişimci Anne projesi çatısı altında aldığı dersler kendisine başarı yollarını açmış.
Az első gazdag tanfolyam segítségével egész részletes útmutatást kaptam arra vonatkozóan, hogy hogyan tudom létrehozni a weboldalamat, akár a há té em el kódolástól kezdve az egész online modell működéséig, és a mai napig részt veszek minden lehetséges tanfolyamon, és több mint kétezer gazdag mamival tartjuk a kapcsolatot napi szinten.
İlk dersten itibaren bana kendi sitemi nasıl geliştirebileceğim hakkında bir kitapçık verdiler. Sonrasında H T M L teknikleri ve sayfa tasarımı dersleri vardı. Bugün hala eğitimde alabileceğim ne kadar ders varsa alıyorum. Bu proje sayesinde iki bin girişimci anneden oluşan bir ağın içine de dahilim.
Je vous propose désormais de rencontrer Agnès Vida.
Şu anda projenin fikir babası Agnes Vida'yı konuk edeceğiz.
C'est elle qui est à l'origine de ce très joli projet qui a véritablement bouleversé la vie de centaines de mampreneurs ici en Hongrie.
Ürettiği fikir sayesinde yüzlerce Macar annenin hayatını değiştirdi ve farklı bakış açısından bakmalarını sağladı. otuz yedi yaşındaki psikolog Agnes'in iki çocuğu var. Kendisi annelerin faydalanabileceği bir bilgi paketi hazırladı. Pakette bir blog, yetmiş bin takipçisi olan Facebook sayfası, kırk beş bin aboneli bir aylık bülten, ülkenin değişik şehirlerinde toplantı ve internet üzerinden öğrenme paketi mevcut.
A leckék nagyon gyakorlatilasak, például hogyan indítsunk egy Facebook oldalt, de nagyon rövidek, maximum tíz-húsz percesek, hiszen az anyukáknak nagyon szoros az időbeosztásuk.
Verilen dersler çok basit. Mesela bir Facebook sayfası nasıl açılır? on yirmi dakikada öğretmemiz lazım. Çünkü annelerin pek de zamanı olduğu söylenemez.
Geliştirilen proje otuzdan fazla ülkeden gelen yüzü aşkın proje arasından seçildi. Girişimci Anne, Avrupa Komisyonu tarafından verilen iki bin on dört Girişimciliği Destekleme Ödülü'nde Avrupa Jüri Özel Ödülü'ne layık görüldü. Kısacası proje yaratıcı bir girişimcilik örneği teşkil ediyor.
iki bin sekiz yılından beri bin altı yüz girişimci anneyi kendi şirketlerini kurmaları için destekledik.
Ez nem csak arról szól, hogy kétezer-nyolc óta ezerhatszáz anyuka indított vállalkozást, hanem arról is, hogy az egész országban megváltozzon a vállalkozói gondolkodásmód, a hozzáállás.
Aynı anda Macaristan'da şirket kurma konseptini yeniden geliştirdik.
Az én sikerem titka, hogy szenvedélyesen szeretem, amit csinálok, folyamatosan új és kreatív ötleteket valósítok meg, és támogató emberekkel veszem magam körbe.
Mesleğe duyduğum ilgi ve aşk, yenilikçi ve yaratıcı fikirlerim ve tabii ki iyi bir çevreye sahip olmam başarımın sırrı oldu.